İzmir'in Menderes ilçesinde taşınma sırasında kurulan nakliye asansöründen düşen koltuğun altında kalan 9 yaşındaki Ebrar Aktaş hayatını kaybetti. Olay sonrası nakliye firması yetkilileri tutuklandı, ihmal iddiaları gündeme geldi. Böyle bir olayın tekrar yaşanmaması için siz firma olarak ne tür önlemler alıyorsunuz?
Biz firma olarak TEK-TAŞ Nakliyat Fatih Soysal ben kendim. Ne gibi önlemler alıyoruz? Önce asansör kurmadan önce bir su terazisini alırız asansörümüzü. Ondan sonra su terazisini aldıktan sonra rüzgarın hava şartlarına bakarız ondan sonra. Ne olur? Ondan sonra uzattıktan sonra asansörümüzü direktmen balkona koyacağımız yere bakıyoruz. Koyduktan sonra oraya uzattıktan sonra bom asansörümüzü uzattıktan sonra şey yapıyoruz. Oraya sabit olarak sağlamlaştırıyoruz bunu. Kurulduktan sonra operatörümüz ne yapıyor? Asansörün etrafında 25 metre çevresinde bir güvenlik önlemini alıyor. Emniyet şeridi çekiyor. Dubalarımızı koyuyoruz. Dubaları koyduktan sonra asansör tabla sepet kısmı açılıyor. Ondan sonra yukarıdaki arkadaşımız, personelimiz eşyayı üstüne koyuyor. Ondan sonra koyduktan sonra aşağıdaki operatörümüz kumandayla aşağı çekiyor bunu. Otomatik kumandaya bastığı zaman aşağıya geliyor. Aşağıya geldikten sonra kamyona naklediyoruz eşyaları. Kimseyi ara ara böyle operatörümüz kontrol ediyor. Etrafında kimse var mı yok mu gibisinden. Böyle bir tür önlemlerimizi alıyoruz. Koyarken eşyayı da fazla yüklememek gerekiyor. Etrafında taşmayacak asansörü koyduğumuz tabla sepet kısmına koltuk taşmaması gerekiyor. Koli, hafif bir koli ise uçabilir bu. Ama biz bunlara dikkat ediyoruz. Ama kimileri ne yapıyor? Direkt üstüne koyuyor. Uçar, dikkat etmeden direkt aşağı iniyor asansör. Ve bu sefer aşağı da düşebiliyor. Altından yaya geçidi olabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Ve bu tür gibi önlemleri alıyoruz yani bunlar.
Siz hangi tip asansörleri kullanıyorsunuz?
Teleskopik asansör, mobil asansörü kullanıyoruz. Ve bu da kullandığımız zaman 25 metreden başlıyor. 70 metreye kadar mobil asansörümüz var. 20 kata kadar kurabiliyoruz bu asansörleri. Ondan sonra halatlarını dikkat ediyoruz bunlar. Hidrolik sistem, halat yıpranmamış olması bizim için önemli bunlar.
Peki vatandaşlar taşınırken seçtikleri taşımacılık firmasında neye dikkat etmeliler?
Telefon açtığı zaman gelip bir ekspertiz istemesi lazım nakliyeci müşterimiz. Ekspertiz istedikten sonra bu kişinin K3 yetki belgesi var mı, ofisi var mı, belgeleri var mı? Bunları kontrol etmesi lazım. Gidip yerinde bir keşif yapması lazım. Ekspertizi nakliyeci firma, A firması, TEK-TAŞ firması gelip bir yerinde bir yeri görmesi gerekir.
Nakliye esnasında herhangi bir vatandaş o zaman alana yaklaşamıyor değil mi?
Tabii kesinlikle ki yaklaştırtmıyoruz. Yani operatörümüz de buna takip ediyor, bakıyor aynı zamanda.
Benzer acıların yaşanmaması için sektörün genelinde alınması gerektiğini düşündüğünüz ek önlemler neler?
Korsan nakliyecilere dikkat etmek gerekir. Ofisi olmayan da bu işi yapıyor. Denetimi yok, belgesi yok. Önüne gelen bir kamyonet alıp, asansör alıp bu işi yapmaya çalışıyor.
Bu da sağlıklı değil yani. Operatör mesela örneğin benim kendi operatörlük belgem var. G sınıfı iş makinesi ehliyeti olarak ben bunun dersini aldım, kursunu aldım, sınavına girdim.
Peki sizin gibi bu işi yapan meslektaşlarınıza buradan ne gibi tavsiyeler veriyorsunuz ki bir daha böyle acıların yaşanmaması için?
Güvenlik, iş güvenliği. Buna dikkat etmeleri, bir makineyi kurarken etrafını komple kontrol etmeleri lazım. Altına kimse geçmemesi lazım. Asansörler bakımları zamanında yapılması lazım.
Bakımların kaç ayda bir olması lazım?
45 günde bir, 1,5 ayda bir bakım mutlaka şart. Halat bakımı, bir ufacık bir tel atması hemen o halat değişmesi lazım. Bomun yağlanması, greslenmesi bunlar önemli. Sepet kısmı, eşyanın konduğu yer bunlar da önemli. Hidrolik bakımları, yağ filtreleri, hidroliklerin bakımları bunlar zamanında yapılmaları lazım. Yani bu gibi önlemler sağlıklı olur yani.